Merhaba gençler, yine birlikteyiz. Ben kimyacı Mustafa Hoca. Sizlerle birlikte bu videomuzda periyodik özelliklerden bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda periyodik cetvelin tarihsel gelişimi, içeriği, içinde bulunan periyotlar, gruplar, hangi elementler var özelliklerinden bahsettik. Bu sefer periyodik tabloda değişen özelliklerden bahsedeceğiz ve bunlarla alakalı da birkaç soru çözerek pekiştireceğiz. Peki bunları yaparken yine nereden faydalanacağız? E N S yayınlarından faydalanacağız. İyi ki varlar diyoruz ve periyodik özelliklere geçiyoruz arkadaşlar. Birinci özelliğimiz atom yarıçapı. Atom yarıçapı derken direkt yarıçaptan başlayalım. Yarıçap nedir? Bir dairenin merkezinden, bir kürenin merkezinden en dışına olan uzaklığına yarıçap denir. Ve bizim atomumuzu da o şekilde düşünürsek çekirdeğin en dıştaki elektrona olan uzaklığına biz atom yarıçapı diyeceğiz. En dış kabukla çekirdek arasındaki uzaklığa, mesafeye biz atom yarıçapı diyoruz. Peki atom yarıçapı bir periyotta veya bir grupta nasıl değişiyor? Şimdi bir periyotta sana göre gösteriyorum. Soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası artmıyor mu? Evet. Atom numarası dediğimiz çekirdekteki protonlardı, yani artı yüklü iyonlardı. E, proton sayısı arttıkça yörüngelerdeki, çevredeki elektron eksi yüklü tanecikleri kendine daha çok çekecek mi? Evet. Dolayısıyla atom yarıçapı bir periyotta soldan sağa doğru gidildikçe azalacak. Peki bir grupta nasıl değişecek? Bir grupta ise yukarıdan aşağıya doğru inildikçe katman sayısı artacağı için atom yarıçapı ne olacak? Artacak arkadaşlar. Anlaştık. Peki iyon yarıçapını biz nasıl değerlendiriyoruz? İyon elektron aldığı veya verdiği durum. O halde bir atom elektron alırsa elektron başına düşen çekim kuvveti azalacağından atom yarıçapı artar. Bir atom elektron verirse elektron başına düşen çekim kuvveti artacağından daha çok çekecek ve ne olacak? Atom yarıçapı küçülecek. Bravo. Anlaştık. O zaman biraz alıştırma yapalım. Birkaç tanesini ben çözeceğim. Diğerlerinin pratiğini size bırakacağım. Diyor ki bana berilyum, magnezyum ve kalsiyum atom ve iyonlarının yarıçaplarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Burada üçü de atom ama ileride iyonlar da olduğu için bu şekilde bir soru kökü vermiş. Bakalım. Şimdi bunun için benim periyodik tablodaki yerini bulmam lazım. Berilyum dört, bunu öğrenmiştik. bir S iki, iki S iki. Berilyum nerede? İkinci periyot iki A grubunda. Magnezyuma bakalım. Magnezyum on iki, bir S iki, iki S iki, iki P altı ve üç S iki. Magnezyum neredeymiş? Üçüncü periyottaymış. iki A grubundaymış. Kalsiyuma bakalım. Kalsiyum yirmi.
bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı ve dört S iki. Şimdi bu arkadaş kalsiyum arkadaş nerede? Bu da dördüncü periyotta. iki A grubunda. Allah Allah. Bunların üçü de iki A grubunda. Ama ne yapmış? Biri ikinci periyotta, biri üçüncü periyotta, diğeri dördüncü periyotta. Yani yukarıdan aşağıya doğru bu arkadaşlar sıralanmışlar. Peki bir grupta yukarıdan aşağıya doğru atom hacmi, atom yarıçapı nasıl değişiyordu? Artıyordu. Çünkü katman sayısı yukarıdan aşağıya inildikçe bir grupta artıyordu. O halde en büyük olan kalsiyum, sonra magnezyum, sonra berilyum. İkinciyi de yapalım. Şöyle bir yer açalım. Sodyum on bir, bir S iki, iki S iki, iki P altı ve üç S bir. Yani sodyum neredeymiş? Üçüncü periyot bir A'daymış. Fosfor on beş, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P üç. Bu arkadaş da üçüncü periyotta ama beş A grubunda. Nasıl hocam? Bak böyle. Valans elektron sayısı beş. P ile bittiği için de A. Devam ediyorum. Ne kaldı? Argon kaldı. Argon on sekiz. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki ve üç P altı. Argon neredeymiş? Üçüncü periyot sekiz A'daymış. Bunların üçü de aynı periyotta. Peki bir periyotta soldan sağa doğru gidildikçe ne oluyordu? Atom yarıçapı azalıyordu. O zaman en büyük olan en soldaki, yani sodyum. Sonra fosfor, sonra argon geliyor arkadaşlar. Pekala, bir tane de şu iyonları yapalım sizlerle birlikte. Bakın dikkat edin. Üçü de klora ait. Üçünün de atom numarası on yedi ama elektron sayıları farklı. Birincisi X atomu nötr olduğu için on yedi elektronu var. Diğeri ilk klorun anyonu bir elektron almış. Bir elektron aldığı için elektron sayısı on sekiz. Diğeri ise beş elektron vermiş. Elektron sayısı on iki. E şimdi bir düşünün. Elektron başına düşen çekim kuvveti en fazla hangisinde? Tabii ki klor artı beş iyonunda. O zaman bu daha çok çekecek. Çapı en küçük olan, şuraya yazıyorum, klor artı beş en küçük olacak. Sonra, sonra tabii ki klor atomu. Sonra ne olacak? Klor eksi bir iyonu olacak. Anlaştık değil mi? Pekala. Devam ediyorum. İkinci periyodik özelliğim ne o? Tabii ki iyonlaşma enerjisi. Kıymetli arkadaşlarım, iyonlaşma enerjisinin tanımı çok önemli. Tanımını bilmen lazım. Tanımını bilmezsen seni sorularda düşürürler, düşmeyeceksin. Anlaştık mı?
Tanımı şu. Peki hocam tanımı ne? Tanımı şu. Gaz haldeki nötr bir atomdan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerjiye birinci iyonlaşma enerjisi denir. Bravo. Tekrar ediyorum. Gaz haldeki nötr bir atomdan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerjiye birinci iyonlaşma enerjisi denir. Kopardım. Bir elektron koparılmış artı bir yüklü yine gaz halindeki iyondan bir elektron daha koparmak için verilmesi gereken enerjiye ikinci iyonlaşma enerjisi denir. Dikkat. Peki ben her bir elektron kopardığımda çekirdeğin çekim gücü değişmeyeceği için elektron başına düşen çekim kuvveti ne olacak? Artacak. Dolayısıyla kalan elektronları çekirdek kendine daha çok çekecek ve bir sonraki elektronu koparmak için vermem gereken enerji artacak. O zaman şunu diyebilirim. Dikkat. Örnek veriyorum. Üçüncü iyonlaşma enerjisi ikinci iyonlaşma enerjisinden, ikinci iyonlaşma enerjisi de birinci iyonlaşma enerjisinden daima daha büyüktür. Bunu unutmuyoruz. Anlaştık mı? Pekala, iyonlaşma enerjisi periyodik tabloda nasıl değişiyor hocam? Tamam, hikayesi güzel. Peki nasıl değişiyor? Şimdi dikkat. Bir periyotta iyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru gidildikçe genellikle artar. Neden genellikle hocam? Çünkü sen de biliyorsun ki iki A ve beş A grupları nasıl bir özelliğe sahip? Tabii ki küresel simetrik özelliğe sahip. Küresel simetrik. Küresel simetrik olması ona kararlılık kazandırıyordu. Hatırla, ondan bir elektron koparması daha zorlaşıyordu. Dolayısıyla benim normalde genellikle artar. Aslında artar demem lazımdı. Yani sıralamanın şu olmasını beklerdim ben. bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A şeklinde olmasını beklerdim. Ancak iki A ve beş A küresel simetrik olduğu için üç A'dan daha kararlı, beş A da altı A'dan daha kararlı. Yani bunlar yer değiştiriyorlar. iki A ve üç A, beş A ve altı A yer değiştiriyor. üç aşağı iniyor, beş yukarı çıkıyor. Bak üç aşağı beş yukarı kuralı diyoruz biz buna, aklımızda kalsın diye. Ve ne oluyor? Bizim soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisi sıralamamız ortaya çıkıyor. Peki bir grupta nasıl değişir? Bir grupta da mantık hep aynı. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe enerji düzeyi, katman sayısı artıyor mu? Artıyor. Peki elektron çekirdekten uzaklaşıyor mu? Uzaklaşıyor. Gözden uzak olan gönülden de uzak olur mu? Olur. Biz onu daha kolay koparır mıyız? Koparırız. O zaman elektron çekirdekten uzaklaştıkça daha kolay kopar, daha az enerji vermem gerekir. Yani iyonlaşma enerjisi azalır. Kapış? Sen bu olayı çözdün. Bunu unutma. Ve şunu unutma. Bir taneciğin kaç tane elektronu varsa o kadar iyonlaşma enerjisi vardır. üç elektronu olan bir taneciğin dördüncü iyonlaşma enerjisi olmaz. Hangi elektronu koparacaksın da dördüncü iyonlaşma enerjisini oluşturacaksın sen? Öyle bir şey yok. Kaç elektronu varsa o kadar iyonlaşma enerjisi vardır diyoruz. Bir de şöyle bir olay var. Onu söyleyelim. Kıymetli arkadaşlarım, size Bir tablo verecek. Birazdan sorularda da göreceğiz. Bu tabloda eğer iki iyonlaşma enerjisi arasındaki fark üç buçuk dört kat, yani bir anda böyle büyük pik oluşturmuşsa biz o zaman diyeceğiz ki hangi iyonlaşma enerjileri arasındaysa küçük olan iyonlaşma enerjisinin grubuna sahip. O grupta yer alıyor o element diyeceğim. Yani grup numarasını böyle tespit edebilme özelliğine sahip bu alt başlık. Peki nasıl oluyor hocam? Mesela X ve Y için ilk üç iyonlaşma enerjisini verelim. X için tamamen atıyorum. Birinci iyonlaşma enerjisi yirmi beş olsun. İkinci iyonlaşma enerjisi yüz yetmiş dört olsun. Üçüncü iyonlaşma enerjisi de üç yüz kırk olsun. Y için konuşuyorum. Birinci iyonlaşma enerjisi yüz beş olsun. İkinci iyonlaşma enerjisi iki yüz on yedi olsun. Üçüncü iyonlaşma enerjisi de dokuz yüz kırk yedi olsun. Dikkat et. X için konuşuyorum. birden ikiye geçerken yaklaşık böyle bir beş altı kat artmış. Dolayısıyla birden ikiye geçerken böyle bir artış olduğu için ben X'e bir A grubundadır diyebilirim. Y için bakalım. birden ikiye geçerken yaklaşık iki kat. ikiden üçe geçerken neredeyse dört kat falan. dörtten daha fazla bir anda çok büyük bir artış olmuş. ikiden üçe geçerken büyük bir artış olduğu için ben Y'ye iki A grubundadır diyebilirim. Anlaştık? Pekala, bir diğer periyodik özelliğe geçiyorum. O da elektronegatiflik. Bağ yapmış atomların. Şimdi bunu bir kimyasal bağ olarak konuşalım. Önce biz konuşalım, sonra oraya bakarız. Bunu bir kimyasal bağ olarak düşünelim. İki tane atom kimyasal bağ yaptı. İşte bu kimyasal bağı yaparken bağ yapımında kullanılan elektronları atomların kendine çekme gücünün ölçüsüne biz ne diyoruz? Elektronegatiflik diyoruz. Anlaştık mı? Bağ yapmış atomların bağ elektronlarını kendine çekme gücüne biz elektronegatiflik diyoruz. Bravo. Bak, atomların kimyasal bağ elektronlarını kendine doğru çekme gücüne elektronegatiflik denir. Elektronegatiflik göreceli bir kavram olduğu için elementlerin birbiriyle karşılaştırılmasıyla aslında değerleri belirleniyor. Bu konuda da Linus Carl Pauling ne yapmış? Flor atomunun elektronegatiflik değerini sıfır kabul etmiş. Diğer bütün elementlerin elektronegatiflik değerini sıfır ile dört arasında hesaplamış. O halde ben şunu diyebilirim. Periyodik tablonun elektronegatifliği en fazla olan elementi hangisi? Tabii ki flor. Bunu unutmayacağız. Anlaştık mı? Peki periyodik tabloda nasıl değişiyor elektronegatiflik? Hemen söyleyelim. Bir periyotta soldan sağa doğru gidildikçe ne oluyor? Atom hacmi küçülüyor. Dolayısıyla soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı, atom hacmi azalır ve daha çok valans elektronları çekirdeğe yaklaşır. Daha çok yaklaştığı için de elektronegatiflik artar. Peki bir grupta nasıl değişir? Yine aynı şekilde yukarıdan aşağıya doğru inildikçe katman sayısı arttığı için çekirdek valans elektronlarını daha az çeker. Dolayısıyla elektronegatiflik azalır. O zaman sağa doğru artar, yukarıya doğru artar Diye. Burada bir ekstra bir durum var. Hocam soy gazların durumu ne? Arkadaş soy gaz bağ yapar mı? Yapmaz, kabul ediyoruz. Bağ yapmazsa bağ elektronlarını kendine çeker mi? Çekmez. Dolayısıyla soy gazların elektronegatifliklerinden bahsedilemez. Okiş. Tamam. Birkaç tane soru çözelim ve iyice pekiştirelim. Atom yarıçapı ile ilgili bana yargılar vermiş, diyor ki hangileri doğrudur diye soruyor. Şöyle biraz küçültelim, soruyu daha net görelim. Bir periyotta atom numarası arttıkça atom yarıçapı azalır. Yalan. Bir grupta katman sayısı arttıkça atom yarıçapı yes artar. Aynı katman sayısına sahip farklı elementlerin atom yarıçapları eşittir. Ya ne alakası var? Aynı katmanda sağa doğru gittikçe azalıyor, bu kadar basit. Yalan. Cevap yalnız iki. B seçeneği. Devam. Atom yarıçapı için verilen yukarıdaki bilgilerden hangileri kesinlikle doğrudur? Atom numarası arttıkça azalır. Şimdi atom yarıçapı için atom numarası arttıkça azalır. Kesin mi? Tarafa doğru evet. Ama yukarıdan aşağıya da atom numarası artıyor. O zaman atom yarıçapı ne oluyor? Artıyor. O zaman kesin değil. Aynı grupta aşağıya doğru artar. Kesin. Katman sayısı arttıkça artar. Kesin. O zaman cevabım iki ve üç C seçeneği. Devam. A, B ve C elementlerinden A ve C aynı periyotta. A, C aynı periyotta. B, C ise aynı gruptaymış. Ya böyle ya da tam tersi. Atom yarıçapları B büyük, C büyük, A şeklinde olduğuna göre hmm, o zaman B en büyükse B aşağıda olacak arkadaşım. A ve C yukarıda. A ve C yukarıda ve aynı periyotta, ancak C'nin atom yarıçapı daha büyük. O zaman C daha solda. Çünkü sağa doğru atom yarıçapı küçülüyordu. O zaman bizim sıralamamız ne olacak? C seçeneği olacak. Anlaştık. Pekala, bir soru daha. Diyor ki yukarıda verilen denklemlere göre seçeneklerdeki ifadelerden hangisi yalan? Bakalım. Ben gaz haldeki bravo nötr bir atomdan evet bir elektron koparmak için verdiğim enerji birinci iyonlaşma enerjisidir. E bir X elementinin birinci iyonlaşma enerjisi. Yes. E iki X elementinin ikinci iyonlaşma enerjisidir. Bakalım X gaz halinde nötr. Ben bundan direkt iki elektron koparmışım. Az önce anlatırken ne demiştim? Bir elektron koparılmış halinden bir elektron daha koparmak için verilmesi gereken enerji ikinci iyonlaşma enerjisi. Dolayısıyla bu ikinci iyonlaşma enerjisi değildir X'in. Devam ediyorum. E bir artı E üç, E bir ve E üç. Dikkat! Bir elektron koparılmış halinden bir elektron daha koparacağım. Yani bu işte benim ikinci iyonlaşma enerjisi. Birinci ve ikinci iyonlaşma enerjisi bakın buna eşittir. Doğru. Verilen üç olayda endotermik. Endotermik neydi? Enerji alarak, bak üçü de enerji alarak gerçekleşmiş. Yani endotermiktir. Peki E üç yani ne demiştim? İkinci iyonlaşma enerjisi şu arkadaş birinci iyonlaşma enerjisinden daha büyüktür. Tabii ki.
Pekala gençler, periyodik özelliklerden bahsettik. Sorularımızı da çözdük. Bence gayet güzeldi. Bunun devamı sende. Eğer sen de soru çözersen, pratik yaparsan, bol bol elektron orbital dizilimi yaparsan bu iş olur. Yoksa sıkıntı yaşarsın. Yine olur, yine oldururuz, yine buluşuruz ve yine oldururuz. Tekrar ederiz ama bu iş sende bitiyor. Sen bol tekrar yapar, bol soru çözersen bu iş olur. Bunu unutma. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Görüşürüz.